Yeni bir Rotto Botto bilgi yarışmasıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine dostlarımızla beraberiz.
Bay Fare Ali ve çok sevgili asistanları Bernardo ve Kaba Karga.
Kimmiş asistan? Bu sabah kahvaltıda beynini mi yedin?
İnsan nasıl beynini yer?
Yumurtayla pişirebilirsin ya da mısır gevreğiyle yersin. Bu adamları nereden topladınız böyle?
Kaba Karga, çok kabasın.
Görünüşe göre yarışmacılarımız birbirlerini çok özlemişler.
Bu konuşma karnımı acıktırdı.
Artık yarışmaya başlasak diyorum.
Eğer herkes açsa programdan sonra yemek yemeye gidebiliriz o zaman. Ne dersiniz?
Robotumuzu da bir benzin istasyonuna götürürüz.
Seni de bir fare tuzağına bırakırız. Ne dersin?
Demek sadece sen ve ben lokantaya gideceğiz kaba karga.
Merak etme, senden kurtulmanın da bir yolunu bulacağım.
Beni neden bir benzin istasyonuna bırakıyorsunuz?
Orada benzinlerle kendine bir ziyafet çekersin.
Ben petrolle çalışmıyorum.
Ben doğru düzgün çalıştığını hiç düşünmüyorum ama.
Benim de canım şimdi dondurma çekti.
Hadi ama sayın robot, soruları sormaya başla artık.
Neden bu kadar acele ediyorsun? Sanki yarışmayı sürekli kazanıyorsun.
Bu kurak karga yine olay çıkarıyor.
Aferin, geçen süre zarfında hala adımı öğrenememişsin. Aferin sana.
Gutenberg 1398-1468 yılları arasında yaşamış Alman bir mucitti. Gutenberg'in en önemli icadı nedir? Süreniz başladı.
Çok kolay bir soru. Benim için hiç sorun değil.
Göreceğiz bakalım, bu programın en zekisi ortaya çıkacak.
Ha. Eğer soruları ben sorsaydım kimse cevaplayamazdı.
Kukuk.
Cevap vermek istiyorum. Gutenberg elektrikli diş fırçasını icat etmişti.
Neden hazır kafadan atmışken tıraş makinesi demedin?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
15. yüzyılda elektrik var mıydı?
Hayır, yoktu. Gutenberg kullan at tıraş bıçağını icat etmiştir. Elektrikli diş fırçasını elektrik yokluğundan icat edememiştir.
Jilet gerçekten o kadar büyük bir icat mı?
Tabii ki. Jilet olmasa kimse sakalını kesemezdi.
Cevap jilet de değil, diş fırçası da değil.
Ben kullan at jilette ısrarcıyım doğrusu.
Sevgili arkadaşlar, Gutenberg Matbaayı icat etmiştir. Gutenberg ve üç arkadaşı büyük bir gizlilikle çalışmalarını yürüterek dünyayı değiştiren matbaayı icat etmişlerdir. 1901 yılında onun adına bir müze açılmıştır. Sıradaki soru, tek bir müzisyen tarafından sahnede verilen konsere ne denir?
Kukuk. Fare Ali, sen kaç tane konser verdin?
Bernardo'nun vücudundaki kıl sayısından fazla.
Cevaplar lütfen.
Bence cevap opera.
Hiç alakası yok. Bence cevap ton balığı.
Bir kişinin verdiği konsere şarkı denir, tamam mı?
Hadi ama doğru cevabı bildiğinizi biliyorum.
Ay bu da her şeyi bildiğini sanıyor doğrusu.
İkinci sorumuzun cevabı resital. Resital vermek gerçekten çok zordur. Resital veren kişinin üzerinde büyük bir baskı oluşur.
Yine de lezzetli bir ton balıklı sandviçin yerini tutamaz.
Eğer cevabı bilmiyorsan o koca ağzını bir daha açma.
Güneş tutulması nasıl olur? Bana söyleyebilir misiniz?
Kuku.
Güneş tutulması diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Çok şaşırdım.
Senin beynin tutulmuş. Nereden bilecektin zaten?
Cevabın nedir Bernardo?
Güneşi kim karartır ki?
Böyle olayları yorumlamak için derin bir bilgiye ihtiyaç var. Ben bu yarışmadaki en zeki ve en kültürlü yarışmacıyım. Etrafında sürekli dolaşan gezegenler yüzünden güneşin midesi bulanır, başı döner, baş ağrısı çeker ve sonra da tutulma yaşanır. Olay bu kadar basit.
O zaman güneş de gözlerini kapatsın.
Ne kadar akıllısınız Bay Karga.
Hadi ama. Ayla dünya güneş arasına girdiği zaman güneş tutulması yaşanır, öyle değil mi? Söyleyin bana.
Bay Kurnaz Karga ilk puanı alıyor. Bazen ay, güneş ve dünyanın arasına girer ve güneş ışınlarının dünyaya gelmesini engeller. Bu olaya güneş tutulması denir. Bu olay sırasında dünyanın bir bölümü gündüz bile çok karanlık olur.
Benim müthiş cevabım hiç puan alamazken bu bunak karga puanı kaptı. İnanamıyorum doğrusu.
Tamam. Bana Pinokyo'yu yapan ve onun babası olan marangozun adını verebilir misiniz? Bekliyorum.
Çanlar kimin için çalıyor? Kukuk. Bu da ne demek? Cevabı hatırlamıyorum doğrusu. Bu sefer biraz daha zaman vermen lazım bana, anladın mı?
Babasının adı Geppetto muydu?
Hayır, bütün aptalların babası.
Cevabınız nedir Bay Fare Ali?
Bir dakika. Senin babanın adı ne parlak robot?
Benim babam yok. Ben bir fabrikada üretildim. Aynı Pinokyo gibi.
Ama ikinizin malzemesi farklı. Pinokyo ağaçtan yapılmıştı.
Bence Pinokyo'nun babası Gutenberg'ti.
Gutenberg matbaayı icat etmişti.
Hayır, Gutenberg matbaayı yaparken bir yandan da Pinokyo'yu yapmıştı.
Herkes benden gelecek cevaba hazır mı bakalım? Al Capone.
O da kim?
Ben sadece bir kuş bilirim, o da kargadır. Ben sadece tek bir baba bilirim, o da Al Capone'dur.
Cevaplarınız maalesef yanlış. Tek doğru cevap Bernardo'dan geldi. Pinokyo'yu yalnızlıktan sıkılıp kendine bir arkadaş arayan Geppetto yapmıştır. Geppetto, Pinokyo'yu öz oğlu gibi sevmiştir.
Got to know when you want to get in the sun. Got to know when to stay mild. Got to know when to shine up in the sky. Got to know when to run wild. Got to give what you got deep in your heart. Got to give some from your dreams. Got to give when you can, no matter what. Got to give to whoever needs. Got to give it, got to take it, got to leave it, got to make it, got to save it, got to name it. High, high, high. Got to shake it, got to break it, got to love it, got to tell it, got to roll it, got to bend it. High, high, high. Got to send it, got to mend it, got to buy it, got to rent it, got to watch it, got to pen it. High, high, high. Got to do this, got to do that, got to stop this, got to stop that, got to once again. Got to know when you can pull down the stars. Got to know when you can try. Got to know when you can fall down the skies. Got to know when you can fly. Got to learn it, got to turn it, got to cook it, got to burn it, got to drift it, got to shift it, got to punch it, got to crunch it, got to squeeze it, got to taste it, got to steal it, got to laze it, got to once again. Got to know when you can sail on the clouds. Got to know when you can dive. Got to know what you know It's only yours. Got to know when you can love. Got to know when you want to get in the sun. Got to know when to stay wild. Got to know when to shine up in the sky. Got to know to run wild.
Beşinci soruya geçiyoruz. Size sorduğum kişi önemli bir Rönesans ressamı. Kendisi aynı zamanda bir mimardır. Genç yaşta hayatını kaybetmiştir. Bu sanatçı kimdir? Leonardo da Vinci mi? Picasso mu? Raffaello mu?
Beni kandırdılar. Bu şovda başrol olacağım söylenmişti.
Şu aptal kuş benim canımı sıkıyor.
Haklısın. Ben de sinir oluyorum.
Cevaplar lütfen.
Önce Bernardo.
Ben Rafael diyorum.
Ben Picasso diyorum. Çok açık.
Bence Leonardo.
Bernardo doğru cevabı verdi. Şu an 2 puanı var. Rafael iyi bir ressam ve mimardı. Leonardo ve Michelangelo'nun işlerini incelemişti. Anatomi, ışık ve perspektif üzerinde çalışmıştı. Fare Ali Picasso bir Rönesans ressamı değildir.
Rafael olduğunu biliyordum. Ama Leonardo'yu kırmamak için onun ismini verdim, tamam mı?
İyi arkadaşlara sahip olmak her zaman iyidir.
Biraz hızlanmamız gerekiyor. Fazla zamanımız yok.
O zaman çok konuşma. Sus da işimizi yapalım.
Tamam. Krater nedir?
Size iki katı zaman versek de cevabı bulamazsınız.
Bu kuşu çok seviyorum.
Çok normal. İkiniz de aptala benziyorsunuz. Salakla avanak işte.
Zaman doldu.
Krater bir bisküvi çeşididir. Bisküvi yemeyi seviyorum.
Kraker demedim. Krater dedim.
Ne yapabilir ki? Beyniyle değil, midesiyle düşünüyor.
Krater. Yani şu patlayan yanan dağlara ne deniyordu?
Volkan.
O dağların hepsinin üstünde tabanı düz çukurlar olur. Bu çukurlara krater adı verilir. Ayrıca kalderalar.
Krater.
Sözümü kesme. Krater...
Sizi şapşallar. Krater bir gazlı içecektir. Bunu hiç duymadınız mı?
Fare Ali doğru cevap verdi. Onun için biraz zor oldu ama başardı.
Kraterler volkan patlamaları sonucu ortaya çıkan materyallerden meydana gelirler. Çapı 1,5 metreden küçük olan kraterlere kaldera adı verilir.
Şimdi şu şapşal kuşun yaptıklarına bir bak.
Uyuyorum, rahatsız etmeyin.
Bu da ne? Çalışma saatlerinde uyuyor mu?
Krater gölleri balıkların krakerler arasında yüzdükleri göllerdir.
Bernardo, kraker değil, krater.
Krater Gölü, Afrika balta girmemiş sanayinin olmadığı ormanlarına verilen addır.
Dünyada sanayinin olmadığı bir yer kaldı mı ki?
Bay Ali yanlış cevap verdi. Ama dünyada hala insan elinin değmediği alanlar var. Krater gölü, krater deliklerinin suyla dolmasıyla oluşan göllere verilen addır. Kraterin dibi lavla dolar, üstü de yağmur sularıyla.
Şu tenekeye bak, sürekli hatalarımızı yüzümüze vuruyor.
Seni geveze teneke, bize sürekli yanlış bildiniz demenden bıktık usandık.
Rus edebiyatının büyük bir yazarını size soruyorum. En bilinen romanları Savaş ve Barış ve Anna Karenina'dır. Bu yazar kimdir? Evet, bu ismi bildiğinizi düşünüyorum. Zamanınız başladı.
Cevap verebilir miyim?
Lütfen sıranızı bekleyin.
Ben sıramı Fare Ali'ye verebilirim.
Cevap Sokrates.
Hayır, alakası yok. Cevap Aristoteles.
Bernardo, senin cevabın ne?
Korkarım ben cevap veremeyeceğim.
Arkadaşlar, doğru cevap Tolstoy. Ünlü yazar 1828'de doğdu ve pek çok önemli esere imza attı. Asil bir aileden olmasına rağmen alt tabakadan insanların hikayelerini anlattı. 1910'da öldü.
Everywhere that you go, everything that you know, every song that you sing and you want me to know, all my dreams, all my ways, all my nights, all my days, all my smiles are just saved for you, don't you know? As the winds touch your hair and the stars fill your air, and the waves carry joy and they tell how I care. I'll stop the snow, stop the rain, stop the fear, stop the pain. All the good things just saved for you, don't you know? For the moon down your eyes, clear the clouds from your skies, color seas, paint the sun just like the butterflies. Pack some songs, pack some dance, pack some dreams and romance. All my love is just saved for you, don't you know?
Tamam. Mikroskop lensine ne denir? Bu lens büyüteç olarak görev yapar.
Benim mikroskoba ihtiyacım yok. Gözlerim herkesten daha iyi görür.
Peki cevap siyah cam mı?
Lütfen cevap vermeden önce biraz daha düşünün. Soruyu tekrarlamamı ister misiniz?
Bernardo normal gözlükle göremiyor.
Ben gözlük kullanmıyorum ki.
<laughs>
Soruya dönsek nasıl olur?
Cevabı veriyorum. Kesinlikle lam.
O da ne demek? Hiç sanmıyorum doğrusu.
Tekrar düşün karga. Bay Ali ikinci puanını alıyor. Mikroskoplar küçük objeleri 2000 kata kadar büyütebilir. Mikroskop 1590 yılında Hollandalı bilim adamları Lens Grinders, Hans ve Zacharias Janssen tarafından bulundu.
Aa, en az puan bende mi? Bu imkansız.
Daha pek çok soru var. Merak etme kaba karga.
Sen bana nasıl moral verirsin seni şapşal köpek?
Dikkatle dinleyin. Son soruyu soruyorum.
Sonuçları açıklayacak mısın?
Bernardo ile sen 2 puan aldınız. Bay Sersem Karga'nın 1 puanı var.
Yani ben sonuncu durumda mıyım? Bu ikisi zeki değil. Sadece bildikleri yerden geldi sorular.
Çok kolay bir soru soruyorum. Uzun kulakları ve top gibi kuyruğu olan bir dostumuzu soruyorum. Kendisi havucu çok sever.
Bunu bilemeyeceğimizi sanma sakın.
Pekala sevgili dahiler, cevapları alalım.
Ben tilki diyorum.
Emin misin?
Evet, kesinlikle tilki. Doğru olduğuna eminim.
Hayır sevgili dostum, bence doğru cevap tavuk.
İkiniz de beni dinleyin. Orangutan, tilki ve tavuktan daha mantıklı bir cevap. <laughs>
Söylediğiniz hayvanlardan hangisinin uzun kulağı var ve havuç yiyor?
Tilki.
Biraz daha düşün. Yine doğru cevap yok. Hepiniz yanlış cevap verdiniz. Kalabalıktan gelen tavşan seslerini duyuyorum. Hayatınızda hiç tavşan görmediniz mi?
Rotto, her şeyi belleğine yükletmişsin, oradan söylüyorsun.
Bir şey mi söyledin?
Hayır, söylemedim. Rotto ne kadar zeki diyordum da. <laughs>
Evet sevgili arkadaşlar, programımız sona erdi. Bu haftanın kazananları Bernardo ve Fare Ali. İkisini de tebrik ediyorum. Bir sonraki Rotto Botto bilgi yarışmasında görüşmek üzere. Güle güle.